Günümüzde çoğu şirket müşterilerine hızlı erişmek ve daha fazla vakit ayırabilmek adına online toplantıları tercih ediyor. Bildiğiniz üzere C R M üzerinde müşterilere ait tüm verileri depolamak olabildiğince kritik bir nokta. Online olarak gerçekleştirilen toplantılar müşteriye ait birçok faydalı bilgileri içerebiliyor. Fakat çalışanların bu bilgileri C R M üzerine aktarması oldukça vakit harcayan bir süreç olabiliyor. Bu noktada Zoho C R M'in Zoho Meeting entegrasyonu online toplantı süreçlerinizi C R M içerisinden yönetmenize olanak sağlıyor. Bu entegrasyonla Zoho C R M sisteminiz içerisinden online toplantıları başlatabilir veya ileri tarihli bir online toplantı planlayabilir, katılım bilgilerini görüntüleyebilir, toplantıların tarihlerini revize edebilir ve toplantıları C R M sisteminiz içerisinden başlatabilirsiniz. Ayrıca online olarak gerçekleştirdiğiniz toplantıların kayıtlarına da C R M sisteminiz içerisinde erişmek mümkün. Bu sayede C R M üzerinde çalışan personelinizin C R M sisteminiz üzerinden müşterilerin yaklaşan ve geçmiş toplantılarını görüntüleyerek ve geçmiş toplantıların kayıtlarını izleyerek müşterilere dair daha zengin bir bakış açısına sahip olabilmeleri mümkün hale geliyor. Zoho Meeting online toplantıların yanı sıra webinar hizmeti de sağlayan bir platform. Zoho C R M'in bu noktada webinar entegrasyonu da mevcut. Bu entegrasyon sayesinde C R M sisteminiz üzerinden webinar etkinliği planlayabilirsiniz. Bu entegrasyonun en güzel yanlarından biri C R M sisteminizden webinarınıza davet etmek istediğiniz kişileri seçebilmeniz ve bu kişilere anında webinar daveti göndermeniz olarak öne çıkıyor. Ayrıca bu entegrasyon sayesinde webinar kayıtlarını ve webinar içerisinde sorulan soruların kayıtlarını da C R M sisteminiz içerisinde görüntülemeniz mümkün hale geliyor.